Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere irmik helvası yapacağım. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Helvamı ilk önce şerbetten başlayacağım. 2 su bardağı süt. 1, ikinciyi de koyacağım. 1 su bardağı su koyacağım. 1 su bardağı toz şeker. İlk önce karıştıracağım. Ocağımın altını açacağım. Sadece şeker erisin diye şeker eriyene kadar karıştıracağız. Kaynamasın. Ilıklaşsın yeterdir. Helvamıza ılık şerbet veriyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimi bir kenara aldım. Tencereme 100 gram tereyağı koydum. Kısık ateşe bıraktım. Bir su bardağı da sıvı yağ. Helvamız biraz daha hafif olsun. Sıvı yağ koydum. Kısık ateşte erittim ki margarin yanmasın. Üzerine 2 su bardağı irmik koyacağım. 1, 2. Ocağımızın ateşi biraz kısık olsun arkadaşlar ve sürekli karıştıracağız. 2 dakika boyunca karıştırdım arkadaşlar. Şimdi 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yine karıştıracağım arkadaşlar. Sürekli karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an tüm yağı çekti. Birazdan tam kızardı mı yağı bırakacak. Tüm yağı bıraktı mı sonra şerbeti veriyoruz. Ama sürekli karıştırıyoruz. Ocağımızın altı da biraz kısık olsun. Evet arkadaşlar, biraz önce irmik tüm yağı çekmişti. Şimdi artık yavaş yavaş yağı bırakıyor. Bakın burada da gözüküyor. Tüm yağı bıraktı. Kısık ateşte sürekli karıştırıyorum. Yaklaşık 10 dakika oldu. İrmik çok, çok çabuk yanan bir un çeşididir arkadaşlar. Sürekli karıştırın ve altını da ateşini de kısın. Şimdi artık şerbetini vereceğim ama kameramı kapatacağım arkadaşlar. Ben hem yapıp hem video için telefonu tutuyorum. O yüzden ben şerbeti yavaş yavaş dökeceğim. Çünkü şerbeti çok sıçrıyor. Evet arkadaşlar, şerbetini yavaş yavaş verdim. Kısık ateşte şimdi karıştırıyorum. Şerbetini hepsini çeksin. Altını kapatacağım. Şerbetini çekti arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Altını artık kapattım. Kapağını kapatacağım. 15 dakika dinlensin. Sonra servis edeceğim. Evet arkadaşlar, helvamı bitirdim. Yaklaşık 15 dakika dinlendirdim. Şu an servis tabağıma aldım. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.